Tebriz'e geldik hayırlısıyla. Yanlışlıkla ben şu yola dönmüşüm. O da Tahran'a gidiyormuş galiba. Geri döndüm. Hem bir mola verdim. Tabii hem bir e, motosikleti biraz dinlendirmek istedim. Bir sigara molası vereceğim. Oradan Tebriz'e gireceğim. Birkaç arkadaşla tanıştık yolda. Bana gitmem gereken birkaç yeri söylediler. Gitmem gereken işte İran almayı düşünüyordum. Onu alma, farklı bir şey aldılar. Bir iki tane V P N söylediler. Burada internet hiç çekmiyor. Dün hiç bağlanamadım. Yani bu şekilde Tebriz'de bugün bir iki yeri gezeceğim. Kısmetse de yarın şey yapacağım. Tekrar e, kanat bölümü gezeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Tarbiyat'tan merhaba. Buranın gezilebilecek yerlerinden e, birisiymiş Tarbiyat. Takribi üç tane bir bölge saydılar. Birisi park tarzı bir yer, birisi de tarihi bir yermiş. Tarbiyat'ta bugün otel bulup konaklamayı planlıyorum. Buraya gelmem bayağı tantanalı oldu. Trafik çok berbat, navigasyon çalışmıyor. Bir tane motosikletli genç bir arkadaşla rastlaştık. Sağ olsun o beni buraya kadar getirdi. Burası güzel bir cadde. Yani iyi bir cadde. Yemek, otel, e, ihtiyaçlarımı burada karşılarım bugün. Bugün burada kalırım. Yarın da burada kalırım tahmin ediyorum. Çünkü on günlük bir süreç dedik, on üçüne kadar falan İran'da kalacağım. on üçünde çıkacağım. Takribi beş gün bir yol, dört gün beş gün hani geze geze gidersem yolculuğum sürer diyorum. Ee, duruma göre artık bakacağım. Ee, bugün buradan söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada Starbucks olmasa da kahvemi aldım. Kahve de oldukça güzel. Sigaramı içtim. Birazdan da otel araştırmasına başlayacağım. Evet, e, Vahit diye bir kardeşle tanıştık. Kendisi çok efendim, çok kalite bir arkadaş. Urmiyeliymiş. Tesadüfen yolda giderken otel araştırıyordum. Yardımcı oldu. Oradan da bir yemeğe geldik. Merhaba da kardeşim.
Teşekkürler ederim. Merhaba İran'dan Türkiye'ye. Nasılsınız?
Ee, bir yemek yedik işte. Standart şey, Vahit biliyormuş şurayı. Getirdi. Ekonomik hem lezzetli. Ee, oteller çok böyle beni sarmadı. Burada El Gölü, El Gölü diye bir kamp varmış.
El Gölü.
E, göl kenarı. Oraya gidip bu akşam orada kamplayacağım. Fırsat olur.
Güvenliği fazla.
Güvenliği iyiymiş. İşte motosiklet falan park edebileceğim ya. Bu arada Vahit sağ olsun bana e, saat hediye etti. Vakit etti valla. E, söyleyeceklerim bu kadar. Görüşürüz sonra. Hoşçakalın. Günaydın. Bugün biraz keyifsizim. Yani üşüttüm galiba yolda. Bir de hava değişimiyle ilgili galiba. Dün gece otele yerleştim. Şehir içinde çok motor kullanmak durumunda kaldım. Bayağı bir yoruldum. Bir kampa gittim. Şah Gölü diye bir yer varmış burada. Orada kamp atmak istedim. Hırsızlık olayının çok fazla olduğunu söylediler. Sorun yaşayabileceğimi söylediler. Ben de şey yaptım artık ister istemez. Otel baktım. Otele geldim. Otel çok güzel bir otel. İyi yani. Yalnız gece saat dört sularında falan Bir sarsıntı. Uyandım baktım deprem oluyor. Deprem olmuş e, şeyde. Bizim sınırla buranın arasındaki bölgede deprem olmuş. beş küsür şiddetinde. Öyle yani. E, rahatsızım biraz. Üşüttüm. E, bugün yine çıkacağım. Bugün belki taksiyle çıkarım. Taksi burada çok ekonomik. Burada da mesela şöyle düzgün bir otel iki yüz yetmiş beş T L'ymiş. Kahvaltısı mahvaltısı hepsi içinde. İyi yani rakam. Evet. En sonunda Eynalı'ya geldik. Valla nasıl bir yer olduğunu ben de çok merak ediyorum. Dağın zirvesine çıktık. Teleferikler falan var burada. Teleferik çıkışı. Şuradaki yeri kale gibi zannediyordum ben. Sanırım cami. Aşağıda çay kahve içeceğimiz yer var mı bilmiyorum. Ama buradan Tebriz harika görünüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Burada bizim parklardaki şeylerden yapmışlar. Spor aletlerinden. Lakin buraya kim çıkıp da spor yapıyor merak ediyorum. Yani yürüyerek bayağı bir uzun sürüyor kesin de. Ee, Taksim minibüsle geldik.
Namaz kılmak için yukarı yapmışlar. Böyle değişik bir yer. Kuladan yapmışlar gibi. Telefonumuz var böyle ankesörlü. Ha. Burada bir tane anıt var böyle.
Buranın toprağı genelde kırmızı. Caminin girişi. Yani çok bir numara göremedim ben burada ama. Piknik alanı gibi bir yer burası ya. Piknik alanı. Eynalı'nda biraz mola verdim. Çay içeyim dedim. Burada genelde kıtlama içiyorlar. Arka tarafta göl gibi bir yer var. Bisiklet falan koymuşlar işte. Çok fazla kalmamı gerektirecek bir şey yok galiba. Motosikleti aşağıya koydum. Çok güvenli güvensiz bilmiyorum. Buradan camiye geçeyim. O dünkü gittiğim kapalı olan camiye tekrar dolaşmak istiyorum. Oraya geçeyim de bugün rahatsızlıktan dolayı çok şey yapmadım. Aslında bugün e, Zencan'a geçebilirdim. Zencan'a geçseydim bir gün orada kalırdım. Ertesi gün şey giderdim. Yani altı yüz kilometre tek seferde zorlamazdım ama buranın yolları Türkiye'nin kadar net değil yani. Hani böyle güzel değil. Kamyonlar çok sıkıntılı. Sıkıştırıp duruyorlar sürekli. Ve buradayım işte. Otel iyiydi. Biraz dinlendim. Rahatsızım hala. Biraz yorgunluk hissediyorum. Herhalde hava değişimiyle ilişkili bir şey. Bir de dün gece deprem de biraz etkiledi galiba. Ciddi o beni uyandırmaya başardıysa bu deprem ciddi bir deprem olmuş demek ki diyorum ben yani. Çünkü bayağı bir yorgundum dün. Ve uyandım yani.
Bir de e, öyle yani. Burada çok tarihi bir şey yok. Ne bileyim işte cezbedici, eğlendirici bir pozisyon yok. Yani buradaki insanların nezdinde tabii e, koşullar kısıtlı olduğu için burası eğlencelidir. Yani boş kaldıklarında e, buralara geliyorlar. Bugün bir de bir bayramları varmış. İşte yas tutuyorlarmış herhalde. Birisi ölmüş geçmişten. Böyle günleri çok fazlaymış. Bugün Bazar'a gidecektim. Alışveriş yeriymiş galiba burası. Sigara migara alayım hesabı işte. Şey, Bazar'da da bugün e, tatil dolayısıyla kapalı olduğu söylendi. Artık orada nasip değilmiş diyeceğiz. Camiyi dolaşacağız. Terbiyete uğrarsam bir kez daha terbiyete uğrarım, oradan giderim artık. Şimdi bu kadar yani. Buraya, burayla ilgili çok özel güzel bir şeyler göstermek istiyordum. Bayağı büyük anlatımlara göre büyük hedeflerle geldim. Yok, burada bir numara yok yani. İşte trekkingçiler falan var. Bisikletçiler falan var. Ha, öyle yani. Neyse valla buradan aktaracağım şeyler bu kadar. Görüşürüz. Kapalı pazar bugün kapalı dediler. Ama bir kısmı açıkmış galiba. Kıyafet miyafet saat kapalıymış. Çıktım şöyle. Şeker şekerden alacaklar. Şöyle. Kapalı. Pazar burası eski bir yer. Bayağı uzun bir yer. Tarçın. Tesadüfen geçiyordum. Benim otele giderken sağ tarafta pazar gibi bir şey kurulmuş. İkinci el eşyalar var genelde. Böyle telefon kabına kadar var yani burada. Çantalar, şarj aletleri, telefon bataryaları. Evet. Buradaki döner bu şekilde. Bayağı doyurucu. Ee, ayranlar da genelde nane veya fesleğen koyuyorlar içine galiba. Çok güzel bir aroması var. Şu harbiden aç doyuracak yani. İyi. Ne kadar hesap gelecek bilmiyorum gerçekten.
Her zaman her yerde cappuccino var. Günaydın. Dün sallanmıştı sanırım, ben duymamışım büyük ihtimalle. Bugün otelde son günüm. Tebriz'den çıkacağım. altı yüz otuz kilometreymiş buraya Tahran. Bir günde alırım herhalde gibi geliyor. Belli olmuyor. Çünkü yollar çok, bazen çok kötü olabilir ve bugün burada tatil. Trafik sorunu yaş- yaşamam herhalde. Erken kalktım, saat sekiz çeyrek falan burada. sekiz buçuğa yakın. Olursa birazdan çıkacağım. Otel iyiydi ya. Ha. Ne hesap kitap burada bu türlü bilmem, bilmem muhabbetini. Ne ilk başta kafam basmadı. beş yüz elli bin tümenmiş burada şey otel. Ortalama üç yüz yetmiş liraya falan geliyor. üç yıldızlı bir otel burası. Otel Ahlat. Otel Ahlat. Sabah kahvaltısı falan var. Hepsi güzel. Odaları güzel. Havalandırmalı falan falan iyiydi. Buraya Tebriz'e gelen arkadaşlarım güvenlik açısından burayı mutlaka tavsiye ederim. Ee, dışarıda kalırsa motosikletiniz ve arabanız e, hırsızlık olabiliyormuş ve ciddi derece boyut demiş. Ben bu kadar ciddi beklemiyordum. Tanıştığım bir kişi bana durumu aktardı. Kamp falan yapmayı planlamayın, düşünmeyin burada bence. Otelde kalın mutlaka. Otel Ahlat'ta hem uygunluk bakımından çok iyi. Bir iki Türk arkadaşla, Türk arkadaşla görüştük. Diğer taraflarda da aynı standartlarda lakin daha pahalı falan dediler. Otel güzeldi. Ee, Tebriz iyiydi ya. Yani çok süper değildi ama yani bizim park alanları gibi alanları görebildik. Bir iki kültürel yer gezisi. Artık Tahran'a bakacağız. Umarım Tahran, hani malum olaylar falan var. Çok sıkıntı olmaz. Sıkıntı olursa belki kalmayabiliriz. Ve korkuyorum yani. Ee, bir gidelim görelim bakalım.